Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş buldum.
Hem sizi hem de firmanızı tanıyabilir miyiz ilk olarak?
Tabii. Ben Melih Kocaman. Firmamın ismi Ono Teknoloji. Kurucu ortağıyım firmanın. Makine mühendisiyim aynı zamanda. Biz Ono Teknoloji olarak dijital fabrika tasarımı ve fabrika simülasyonu alanında yaklaşık 6 yıldır hizmet veren ve bu sektörde baktığımız zaman otomotiv, beyaz eşya, ana ve yardımcı sanayileri komple içine alan bir kümede yer alıyoruz iş ortağı olarak firmalarımızın. Yapımız otomasyona yönelik konseptlerin tasarlanması şeklinde başladı. Fakat şu an geldiğimiz noktada komple anahtar teslim tüm fabrikaların dijital tasarımını gerçekleştirip simüle ediyoruz. Ve fabrika içerisinde üretimde oluşabilecek verimlilik ile alakalı çalışmaların hepsini tek bir platformda yapabiliyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde özetlemiş olayım.
Peki firmanızın kurulum aşamasında yaşadığınız zorluklar nelerdi? Bunlardan da bahsedebilir misiniz?
Tabii bizim firmamız aslında Endüstri 4.0'a hizmet eden bir yapıda.
Hı hı.
Endüstri 4.0 ilk ortaya çıktığı kavram 2016 yılına dayanıyor. 2016 yılından bu yana Türkiye'de de dijitalleşmeye yönelik çok ciddi farkındalık oluşturmaya yönelik etkinlikler yaptık, öyle söyleyebilirim. Tabii bir anda bomba gibi 2016 yılında her yer dijitale dönecek, bütün fabrikalar insansız olarak çalışacak ve robotlar üretimi ele geçirecek gibi bir kanı ile aslında bu Endüstri 4.0 furyası başladı. Biz bu tarafta bu devrime nasıl hizmet eden bir yapıda çözüm üretebiliriz diye düşündükten sonra fiziksel otomasyona yönelik yaptığımız çalışmaları dijital üretime çevirme kararı aldık. Yaşadığımız zorluklar aslında şöyle, bizim kullandığımız teknolojiler, biraz önce Tolga Bey de söyledi, yani geleceğin teknolojileri.
Hı hı.
Fakat bunu ülkemizin insanına ve üretimcilere anlatmak pek kolay olmuyor.
Doğru.
Bazen firmanın sahibi bu tarafta böyle bir teknolojiye geçmeye korkabiliyor ya da böyle bir yatırım yapmaya çekinebiliyor, faydasını tam olarak göremeyebiliyor.
Bazen de aslında daha çok karşılaştığımız nokta ikinci söyleyeceğim. Yani firmanın sahibi konuyu anlıyor ve bu konuyla ilgili düğmeye basmaya hazır ama alttaki ekip mevcut konfor alanından çıkmak istemiyor.
Hı hı.
Bizim insanımızın en büyük zaafı bu diyeyim.
Hı hı.
Yani herkes konfor alanında kalmak istiyor. O yüzden mühendislik ekibi, üretim ekibi konfor alanından çıkıp yeni şeyler öğrenmeye, yeni konseptler denemeye cesur olursa o zaman bizim işimiz daha da kolaylaşıyor. Ya karşılaştığımız en büyük zorluklar bunlar diyebilirim firma olarak.
Hı hı. Peki kendi firmasını kurmak isteyen, yeniden başlayıp kendi ayakları üzerinde durmak isteyenlere bir öneriniz var mı? Bir tavsiyeniz?
Tabii ki var. Yani bir kere biz ülke olarak çok dinamik bir yapıdayız.
Hı hı.
Şimdi mühendislik altyapısı çok geniş bir arkadan gelen 20-20 bir yeni nesil var. Ve girişimcilik gerçekten bence bütün Avrupa'ya da baktığımızda Türkiye'de çok ileri seviyede. Mutlaka olan bir probleme çok hızlı çözüm bulabiliyoruz ve bu çözümü de kolaylıkla şirketleştirebiliyoruz. Nitekim girişimler ülkemizden çıkan ve globale yayılan birçok girişim oldu son dönemde de bunu da gözlemledik. Yani tavsiyem zaten hani tavsiye demeyeyim, yapımız gereği Türk insanı birazcık cesur, girişimci zaten öyle. Sevmiyor yani bir kapalı bir alanda durmayı sevmiyor. Kendi ayaklarının üzerine basan ve daha atılgan olmayı seviyor. Yani ben bu alanı tercih ettim. Bu alanda da ilerliyorum. Yani tabii ki işi öğrenme kısmı ayrı. Ama hazır bulundukları noktalarda girişimciliği öneririm, öyle söyleyeyim. Tavsiye anlamında ne diyebilirim? Yani ülkemizde bir çözüm varsa o çözümü teknik olarak çok iyi modellemiş olmak bir taraf. Bir de bunu çok iyi tanıtıyor olmak da önemli bir taraf. Girişimcilerimize yani tavsiyem belki yapabildikleri işi ya da kabiliyetlerini güzel anlatabilecekleri şekilde sunmaları, göstermeleri diyebilirim. Bunun için birçok etkinlik Düzenleniyor. Bu etkinlik de belki bunlardan bir tanesidir. Böyle tavsiyelerde bulunabilirim.
Teşekkür ederim o zaman katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.